Arkadaşlar merhaba. Bazı şirketlerle ilgili haberleri bu videoda size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İlk haber Türk Hava Yolları ile ilgili. Türk Hava Yolları'nın Ocak ayında yolcu sayısı üç nokta dokuz milyon kişi olmuş. KAP'a yapılan açıklamada şöyle denildi. Ocak iki bin on dokuz döneminde beş nokta yedi milyon olan toplam yolcu sayısı iki bin yirmi iki yılının aynı döneminde üç nokta dokuz milyon olarak gerçekleşmiştir. Yolcu doluluk oranı Ocak iki bin yirmi iki döneminde yüzde altmış beş nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. Taşınan kargo posta Ocak iki bin on dokuz döneminde yüz on iki bin yüz seksen altı ton iken iki bin yirmi iki yılının aynı döneminde yüzde altı nokta üçlük artışla yüz on dokuz bin iki yüz altmış üç tona ulaşmıştır. Toplam arz edilen koltuk kilometrede Ocak iki bin on dokuz döneminde on dört nokta altı milyar iken iki bin yirmi iki yılının aynı döneminde yüzde on bir azalarak on üç milyar olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi iki Ocak ayı sonunda filodaki uçak sayısı da üç yüz yetmiş bir olmuştur arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bu haberini size aktarmak istedim. Şirketlerin finansal sonuçları ile ilgili de şu haberleri size aktarayım. Oyak Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı altı milyon yüz yetmiş dört bin T L'ymiş. Önceki rakam beş milyon beş yüz seksen bin T L'ymiş. Biotrend Enerji iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide net dönem karı üç milyon yedi yüz seksen altı bin T L'ymiş. Önceki rakamda elli milyon dört yüz yetmiş dört bin T L'ymiş arkadaşlar. Martı Otel'de sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi bir ile otuz bir on iki iki bin yirmi bir dönemi dokuz aylık konsolide net dönem zararı elli iki milyon yedi yüz otuz dokuz bin T L. Önceki rakamda on altı milyon otuz beş bin T L'ymiş. Yani net dönem zararında bir artış gözüküyor arkadaşlar. Eurotrend Yatırım Ortaklığı da iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç milyon yüz yetmiş dört bin T L. Önceki rakamda altı milyon iki yüz altmış dokuz bin T L'ymiş arkadaşlar. Euromenkul Kıymet Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç milyon dört yüz seksen altı bin T L. Önceki rakam altı milyon beş yüz dokuz bin T L'ymiş. Euro Capital Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç milyon beş yüz yetmiş bin T L. Önceki rakamda beş milyon dokuz yüz seksen sekiz bin T L'ymiş. Vakıf Finansal Kiralama da iki bin yirmi bir yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı yüz yirmi sekiz milyon T L'ymiş. Önceki rakam altmış milyon T L'ymiş arkadaşlar.
Vakıf finansal kiralama yani iki katından daha fazla net dönem karını artırmış arkadaşlar. Hedef girişim ile ilgili Rainbow Polikarbonat'a girişim yatırımı yapacak diye bir haber var. Bir de Türkiye Sigorta ile ilgili yüzde otuz iki artışla toplam prim portföyünü on bir nokta yedi milyar T L'ye yükseltti diye bir haber var. Türkiye Sigorta ile ilgili bu haberi kanalda paylaştım arkadaşlar. Haberi izlemek isteyen kanaldan izleyebilir. Dinamik Isı da çeşitli bankalarda yapılan mevduatlar için altı ay vadeli toplam otuz üç milyon altı yüz elli dört bin dört yüz altmış T L tutarlı mevduat hesabı açılmıştır. Alınan bu karar neticesinde yaklaşık iki buçuk milyon T L vergi avantajı sağlanması beklenmektedir diye belirtilmiş haberde. Bir de arkadaşlar T A V'ın Türkiye'de işlettiği havalimanlarında yolcu sayıları belli oldu diye bir haber var. Burada da haber şöyle. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü verilerine göre T A V'ın işlettiği beş havalimanında yolcu sayısı şu şekilde gerçekleşti. İç hat, dış hat hem de iki bin yirmi yılı ve iki bin yirmi bir yılı karşılaştırılmış. Esenboğa Havalimanı'nda iki bin yirmi yılı toplamında üç yüz on bir bin yolcu varmış. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar bu yolcu sayısı beş yüz doksan iki bin adet olmuş. Adnan Menderes Havalimanı'nda iki bin yirmi yılı toplamında üç yüz on sekiz bin kişi ve bu yolcu sayısı iki bin yirmi bir yılında beş yüz elli yedi bin olmuş. Antalya Havalimanı'nda iki bin yirmi yılında toplam iki yüz doksan üç bin yolcu sayısı iki bin yirmi bir yılı sonunda altı yüz altmış iki bin olmuş. Yani Antalya Havalimanı'nda iki bin yirmiye göre iki bin yirmi birde iki katından daha fazla yolcuya ulaşılmış arkadaşlar. Gazipaşa Havalimanı'nda on sekiz bin yolcu iki bin yirmi bir yılında yirmi yedi bin olmuş. Milas Bodrum'da da iki bin yirmi yılında kırk iki bin yolcu, iki bin yirmi bir yılında altmış sekiz bin yolcu olmuş arkadaşlar. Yüzde değişime bakıldığında da arkadaşlar Adnan Menderes Havalimanı'nda dış hatlarda yolcu sayısındaki artış yüzde dört yüz yirmi üç oranında olmuş arkadaşlar. Yani Adnan Menderes Havalimanı'nda dış hatlarda çok ciddi bir artış olmuş. Esenboğa Havalimanı'nda da dış hatlarda yüzde olarak yüzde üç yüz yirmi beş yolcu sayısında artış olmuş. Toplama bakıldığında da Antalya Havalimanı'nda toplamda yüzde yüz yirmi altılık bir artış olmuş. Foreks Haber Merkezi'nin T A V ile ilgili bu haberini size aktarmak istedim. Bu haberi de kanalda sizlerle paylaştım arkadaşlar. Karsan Mersin'e yüz on sekiz adet C N G'li yani doğalgazlı yeni otobüs teslimatı yapacak diye bir haber. Bu haberin tamamını kanalda ayrı bir videoda sizlerle paylaştım. Bir de şu haber var arkadaşlar. Halkbank tahsisli sermaye artırımı yaparak payları Türkiye Varlık Fonu'na satacak diye bir haber var. Bu haberin de tamamını ayrı bir videoda kanalda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanaldan isterseniz bunu da izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.